Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Zilhicce ayındayız. Çok önemli bir gün arkadaşlar. Bu akşam dikkat. Maddi manevi tüm sıkıntılardan kurtulmaya hazır mısınız? Bak, öğreteceğim dua reçetesine dikkat edin. Maddi, manevi bütün sıkıntılardan kurtulursunuz biiznillahü teala. Zilhicce ayının ilk on günüyle alakalı Peygamberimizin de hadisi şerifi var. Buyurdu ki bu on günde yapılan ibadetlerden daha sevimli Allah katında hiçbir ibadet yoktur. Ya çok güzel günlerdeyiz arkadaşlar. Hemen bir videomuzu beğenelim, kanala abone olalım. Yorumlara da birer tane amin yazın. İnşallah ben de bu güzel duaları sizinle buluşturayım. Kıymetli dostlarım, bu manevi dua reçetesiyle Rabbimizin de izniyle tabii maddi manevi bütün sıkıntılarımızdan kurtulacağız. Üzerimizde oluşan musibetlerin, kötülüklerin gittiğine, yok olduğuna hep beraber şahit olacağız inşallah. Çok tesirlidir ama dikkat et. Şimdi kardeşlerim, bu söyleyeceğim ayeti kerimeyi yazabilenler, yazabilenler yedi defa yazsınlar. İki tane farklı formül öğreteceğim. Yedi defa yazacaksınız. Sonra bir suyun içerisine bırakacaksınız değerli kardeşler. Yazıları iyice silindikten sonra aynı ayetleri on bir defa daha tekrar yazacaksınız. Ondan sonra yine koyacaksınız. Yazılar silindikten sonra o suyu arkadaşlar temiz bir toprağa, ayak basılmayacak bir yere dökeceksiniz. Bu kadar. Yazmayı beceremem hocam. O zaman eline bir bardak alacaksın yine. Bir bardak suya yedi defa okuyacaksın. Bir gün bekleyeceksin. on bir defa daha okuyacaksın Allah'ın izniyle. Ondan sonra o suyu şifa niyetine ya Rabbi deyip içeceksin. Peki bu yazacağımız veyahut okuyacağımız e, ayeti kerime nedir Hüseyin hocam derseniz değerli kardeşler, o da şudur. Tevbe suresi ayet yüz yirmi sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad caeküm min e, lekad caeküm rasulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Sadakallahu aleyhi. Muazzam bir ayettir. Benim aşkı şerifimdir bu. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ Aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Bunu okuyacaksın. Bu okuma veya yazma işlemleri bittikten sonra suyu içtin veya toprağa gömülme işini yaptın. Sonra değerli kardeşler, sevabı bütün peygamberlere gitsin diye, anladın mı? Bütün peygamberleri kastederek yedi tane Fatiha okuyacaksın. Her biri besmele ile Fatihaları okuyacaksın. Sonra Ya Rabbi okuduğum Fatihalardan kazandığım sevabı bütün peygamberlerimizin ruhlarına hediye ediyorum. Sen ikram eyle ya Rabbi diyeceksin. Amin. Tamam mı? Bakın bunu yapın, bunu uygulayın. Kaza, bela sizden uzak olur. Kaza, bela görmezsiniz değerli kardeşler. Maddi, manevi bütün sıkıntılar gider. Anladın mı? Çok büyük bir manevi yardımcı olur bu dualar size. Aynı şekilde <clears throat> hani yahu benim kısmetim bağlı Hüseyin hocam, ben ne yapacağım falan diyorsunuz ya. Abi kısmet yollarınızın açıldığını göreceksiniz. Yani adeta yüreğinizi açacak, anladınız mı? Ya benim uğurum, şansım, talihim, bahtım açıldı diyorsun ya. Benim bahtım gülmedi diyenler. İşte size dua. Arkadaşlar lütfen inanarak uygulayalım. Büyük fayda görürüz ya. Aynı zamanda kardeşler Cenab-ı Allah'ın e, İdris peygamberimize öğrettiği, yine İsa Aleyhisselam'ın ve Resulullah Efendimizin de aleyhisselam okudukları dualar var. kırk tane duadır bu. Mesela İsa Aleyhisselam bu duayı okurmuş, ölüleri diriltirmiş. Peygamberimiz Hendek Harbi'nde okumuş. Savaşın çok zora girdiği bir anda bu dualarla Rabbimizden yardım istemiş. İşte o dualardan iki tanesi. Cübbeli Ahmet hocamız da Allah razı olsun. Cenab-ı Allah ömrüne bereket versin. İki duayı çok anlatırdı. Bizler bu Esma-i Erbain duaların üçüncü ve on beşinci duasını, bu kırmızı Yemen akik taşıdır bu kolye. Etrafı gümüştür, dokuz yüz yirmi beş ayar. Ön yüzüne ve arka yüzüne bu duaları yazdık kardeşler. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki dua var. Bir tanesi bütün kötülüklerden, sıkıntılardan, kazadan, beladan, kötü huydan, kötü arkadaştan, kötü alışkanlıktan kurtulmak için bir dua. Burada. Bir tanesi de arkadaşlar rızık, bereket yollarının açılması için, zenginlik kapılarının açılması için bir dua. Bunu erkek, kadın, herkes üzerinde taşıyabilir. Bu kolyeden almak için ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazabilirsiniz kardeşlerim. Mutlaka bilgi alın.
Dua kolyesinden alan bütün kardeşlerime ben ne yapacağım biliyor musun? Bir kitap hazırlattırdım. kırk Esma-i Erbain İdrisiye. Bu kitaptan da kardeşlerime hediye olarak göndereceğim. Bu kitap ne Hüseyin Hocam? Bu kitap benim yıllardır televizyonlarda olsun, radyolarda olsun, burada YouTube'da olsun anlattığım duaların kardeşler yazılı halleri var. Bana en çok sorulan dualar. Bu kırk duayı ben çok anlattım radyoda, her yerde diyorum ya size. Hocam bunları nereden bulacağız? Hüseyin hocam bu duaların yazılı hali varsa bana gönder, parası neyse vereyim filan diyenler hepinize göndereceğim arkadaşlar. İnşallah sizlere hem Arapçalarını yazdırdım tek tek hem Türkçelerini. Maddi dualar, manevi sıkıntılar için dualar, evlilik duaları, kısmet duaları, rızık bereket duaları, çoluk çocuk için dua, evlilik duası, evlat sahibi olmak için dua, efendime söyleyeyim, zihin açıklığı için dua, şifa için dua, dilek için dua, ne aklına geliyorsa ya. Peygamberlerin duasıdır. İsmi azam dualarıdır. Bedava gönderiyorum. Bu kitaptaki kırk tane duanın yazılı olduğu Esma-i Erbain, bak aynı dua. İşte bu kırk dua burada. İki tanesi az önce kolye gösterdim, kolyede. kırk dua burada. Evimize asacağız bunu. Diyelim ki ofisimiz var, iş yerimiz var, iş yerimize asacağız. Çok büyük bereket var. Hizbul Masun duası. Mübarek İmam Gazali Hazretleri bunu nakletmiş. Çok büyük bir korunma duasıdır ha. Allah'ın izniyle var. Hiçbir kötülük size değemez, dokunamaz, yaklaşamaz. Hilye-i Şerif afişi. Hilye-i Şerif afişi bir evde olsun, bulunsun. Orada kavga, gürültü olmaz. Cenab-ı Allah muhafaza eder. Allah'ın izniyle kazadan, beladan Allah Teala korur. Rabbimiz muhafaza eder. İnşallah bereket olur. Karı koca arasında muhabbet olur. Kısmet yolları açılır. Neler neler. Bir tane de bu üç tane dua afişini zaten yolluyorum. Bunlar bedava hocam. Bunları gönderiyorum. Bunlarla beraber bir de çantada, cepte taşımalık bir dua afişi kardeşlerimize. Hizbul Masun'un cep duası. Bunu da gönderiyorum. Çantanızda, cebinizde taşırsınız. Cenab-ı Allah sizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.